Merhabalar. Bugün yeni kısa küçük bir seri başlatıyorum. Bu serimde LoL'de kullanılan terimleri öğreteceğim. Bu videom hem yeni gelen, LoL'e yeni başlayan oyuncular için hem de bunların arasında bilmedikleriniz ya da eksik bildikleriniz varsa onları düzeltmek, öğretmek için. Ha, bunların hepsini biliyor olsanız bile bu kelimelerin İngilizcelerini ve Türkçe karşılıklarını söyleyerek en azından birkaç kelime İngilizce öğretmiş olacağımı düşünüyorum. Haydi başlayalım. Bugün LoL'de chatte kullanılan kısaltmalardan bahsedeceğim. Hızlı hızlı gideceğim, çok uzun sürmesin diye. En başta GLHF var. GLHF'nin açılımı Good Luck, Have Fun'dır. Oyun başında yazıldığını görürsünüz. Good luck, iyi şanslar, have fun, iyi eğlenceler tarzında karşı takıma veya kendi takımına iyi dileklerini sunmak amacıyla yazılır. GG var. GG, good game demek. Oyun sonunda yazılıyor bu da. Veya BG var. Bad game. Bu da iyi oyundu ya da kötü oyundu tarzında bir deyiş. Easy var. Easy'nin ne olduğunu bilmeyen o kadar çok kişi var ki. Easy'nin yani ezin, ezik ya da ezdim anlamında olduğunu sanan çok fazla insan var. Halbuki easy'nin ez diye yazılmasının amacı İngilizce alfabede E'nin I diye, Z'nin de Z diye okunması, E ve Z kısaltmalarının okunuşunun İngilizce'de kolay anlamına gelen easy'yi anımsatması. Yani easy kolaydı, kolay anlamına geliyor. Yani yoksa o sanılan ezik veya ezdimin kısaltması değil. Ha, öyle bir şeyler çok istiyorsanız çerez yazabilirsiniz. Çok severim. WP var. Well played, iyi oynadın demek. NJ ve GJ var. Nice job veya good job. Bu da iyi işti, iyi iş çıkardım, bravo anlamında. MB var. My bad. Yani benim hatamdı demek. Flash atarsınız duvardan kaçmak için, duvara atarsınız, MB yazarsınız. NP var. No problem. Yani sorun değil anlamında. FF var. FF de sur vermek, yani teslim olmak amacıyla yazılıyor. SS var. SS'i yanlış bilen çok kişi var. Mid SS atmadı. Neden SS atmıyorsun tarzında çok görürsünüz. SS stay safe demek. Yani dikkatli ol, güvende kal demek oluyor. Karşınızda bir Katarina varsa o ünlü sarı pingi atarak koridorlarınızı uyarıyorsunuz. Yani koridorlarınıza diyorsunuz ki güvende kalın, dikkatli olun. Stay safe, SS bu. NT var, nice try. Takımın arkadaşınız bir şey yapmaya çalışır, bir combo atmaya çalışır, kaçırır kombosunu, NT NT yazarsınız. Yani iyi denemeydi. Nice try. Int var. Int'in açılımı intentional feed, yani bilerek besleme. Intlemek olarak kullanıldığını çok görürsünüz. Pre var veya duo. Bu benim prem, duom dersiniz. Pre'nin açılımı premade, duo'nun da anlamı sanırım Latince'de iki demek oluyor. Yanlışım varsa düzeltin. AFK var. Away from keyboard, yani klavyeden uzakta. Oyunun başında değil demek oluyor.
DC var. LoL'de kullanılan DC Discord anlamına gelmiyor. Disconnect yani bağlantısı kopmak. CT var. Counter. Bunu da şu karakter benim CT'm olarak görürsünüz chatte. Karşı takımın sizin stratejinize ya da sizin şampiyonunuza karşı anti-hero, anti strateji olması demek oluyor. Son olarak da FP var. FP'nin açılımında first pick yani ilk seçim demek. Bu da seçim ekranında ilk seçimi olan birine yazıldığını görebilirsiniz. En çok da Yasuo ile kullanılır bu. Bana FP Yasuo alır mısın yazılır. Bu kadar. Dediğim gibi kısa bilgilendirici, bilmedikleriniz varsa öğretici bir video olsun istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yardımcı olmuşumdur. En azından birkaç kelime İngilizce öğretebilmişimdir. Çünkü bunlar sıkça kullanılan kelimeler olduğu için LoL'de kullandıkça da aklınızda kalacağı için umarım İngilizce konusunda birazcık faydalı olmuşumdur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.